Değerli öğretmenlerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili canlar, yıl boyunca emek verdiniz, uğraştınız, çalıştınız. Tabii ki bizi de yordunuz zaman zaman. Umarım sınavda istediğinizi alacaksınız. Çünkü bu sınavı, bu başarıyı en çok sizler hak ediyorsunuz. Evet sevgili canlar, yaklaşık bir on on iki günlük bir süremiz kaldı. Sizden ricamız, bu son günlerde genel tekrarınızı yapın. Son provanızı yapın. Eminim ki sınav çok zor olmayacak. Zaten siz bu işi biliyorsunuz. Zaten sizler en üst düzeyde hazırlık yaptınız. Ve inanın sadece yapmanız gereken o gün gidip en güzel şekilde sınavınızı vermenizdir. Şimdiden hepinizi tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Başarılar.
Ee, çok özür dilerim. Son konuşma demiştim ama e, şu an grubumuzda olan, yani programımıza katılan üç tane kıymetli öğrencimiz daha var. Onların da ismini zikretmeden olmaz tabii ki. E, yaklaşık yani en kıdemliler arasında onlar da vardı geçen sene. Geçen sene e, biraz yamuk yaptılar, başka yere gittiler. Abdülhalim Aldemir, Ahmet Yasir Yılmaz ve İhsan Ali İhsan Yalın. Ali İhsan Yalın.